Enemy.
Lan.
Enemy.
Ay, şuradakine de vurdu. Selamun aleyküm. Kaçma.
Enemy.
Oo.
Enemy down.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Man Squad serimize kaldığımız yerden devam ediyor. Allah'ım tabii ki şaşırmadığınız gibi silah yok arkadaşlar. Oh, sonunda bir silah. Gelin. Oo kankam sen hızlı başladın.
Enemy.
Hadi be. Hadi be. Neyse bak. Ulan ya. Aslan parçası uzaktan sıkmakla olmuyor işler. Bir Baydoğan'a sıkmanın bedeli lobiye gitmektir aslan. Gel bakayım buraya. Balkona ne yapıyorsun?
Enemy.
Lan Joker.
Enemy down.
Joker. Lan gerçek adam var lan. Arabayla kaçacak lan. Ama şu botlara vurmak istiyorum.
Enemy down.
Lan iki taneymiş.
Enemy. Enemy down.
Kaçıyor kaçıyor. Dur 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 dur. Hiçbir yere gitmiyorsun kardeşim. Hiçbir yere gitmiyorsun. Aa, en sevdiğim yere girdi.
Enemy.
Ay.
Enemy down.
Takım arkadaşı olabilir. Büyük ihtimal oraya girdiğine göre takım arkadaşı almak için girdi arkadaşlar. Az 1000 IQ'nuzu konuşturursak bu olacak işte. Duydum seni. Gel o kapıdan. Gel bana doğru gel.
Enemy.
Şimdi lobiye git bakayım.
Enemy down.
Bu arada arkadaşlar bana hasar yerindeki kan efektini kırmızıya çevirdim. Boş yorum ve boş muhabbet yapan oyuncu aile arkadaşlarımız vardı. Bari onlardan da kurtulmak için direkt kırmızı yaptım arkadaşlar. Hiç uğraşamam çünkü böyle boş insanlarla. Herkes benden prim kasmaya çalışıyor. Kankam biraz önce kapışıyor. Aha. Tam biz sizden bahsediyorduk. Dur dur. Çok kötü.
Enemy. Enemy down.
Tamam kanka bu giriş biraz kötü oldu ama orada ses duyduğuma eminim bu arada. %100 duydum. VSS mi? Ya ciddi olamazsın. VSS ha? Gel. Dur dur dur, ezmeyeceğim ezmeyeceğim.
Enemy down.
Çünkü Thompson'ım var. Kanka çıkacaksın oradan.
Enemy.
Lan bir saniye son önce çıksan
Enemy down.
çok güzel olacaktı da. Siz bir hobiye gidersiniz beyefendiciğim. Lan bir çekil ayağımın altından, çekil ayağımın altından. Ayağıma bağ oldular ya. Güzel lootum varmış kanka, eyvallah. Bildiğiniz gibi arkadaşlar hep ben bu şekilde ölüyorum ya. Hiç loot yapmıyorum, hiçbir şey yapmadan direkt full rush artık full rush yapıyorum ya. Gerçekten çoğu yayıncı böyle yapmıyor arkadaşlar. Değerimi bilin. Adamsınız lan. Bu arada 53.000 abone olacağız. Neredeyse olduk arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Cansınız, adamın dibisiniz. Çok seviliyorsunuz.
Oo. Dördü lan nereye gidiyorsunuz beyefendi? Aman aman nereye öyle beyefendi? Lan. Oğlum bu ne? Lan. Abi sadece kan çıkıyor ya. Ben çıldırmamak için ne yapayım? Bence bu adama dalarız aga. Bombalamasyon. Selamun aleyküm. Öyle sabit kalırsan. Şimdi o evde adam var. O evin orada. Bir de arkamda var tabi. Tamam, arkamdaki geldi. Hayırdır aslan parçası sen? Lan. Dur dur. Yallah. Bir kişi kaldı. O da evden gelecek. Gelmek zorunda arkadaşlar. Üçü de benim yanımda. <laughs> Gelmezsen hepsi... Aha geliyor. Lan. Oha. Ingerman ne yapıyorsun? Abi gene Rezon. Adam beni de Rezon'u öldürmek için elinden geleni yapıyor lan. Ölmeyeceğim lan. Rezon'u ölmeyeceğim. Git dur arabayla giderken. Ah. Araba gördüm eminim bu arada. Lan. Gel buraya. Kovalamaç mı oynayacağız? Bir tane daha araba. Oo, en sevdiğim dayı. Dur ilk sağdakini de alacağım. Selamun aleyküm. Kaçma. Oo. Aslan parçası öldün. Öldün, çık savaş benimle. Çık ve savaş. Çık ve savaş Süleyman. Tekin ailesine buradan lobi yolluyoruz arkadaşlar. Ellerine kollarına sağlık. Tekin ailesi, Tekin kardeşler yapacak. Oh. Bir şey yok. Bak görmüyorum ki seni. Yattı oraya bir yere. Oha lan. Oğlum adam bana hasar veriyor, ben adam görmüyorum. Sen de şöyle. Oğlum 15 kill almışız ve daha 13 kişi var arkadaşlar. 20 kill falan yapabiliriz. Ama daha fazla gelir mi bilmiyorum, bakalım. Belki de gelir arkadaşlar. Belki de kill rekor gelir. Yoktan gelmez şu an. Hepsini vursak bile 28 yapıyor lan. <laughs> Öyle bir şey imkansız. Direkt alacağım ha. Selamun aleyküm. Bomba ister misin çocuk adam? Kanka. Tut şu bombayı. Nasıl patlamadın oğlum? Pusuda kapıda. Ana. 40 yıldır pusucuyum, böyle bir şey görmedim ya. Bir kişi daha var. Hop indir onu.
Smoke atmışsın ama artık geçti kankam. Güzel lan. 17 killimiz oldu. Çok güzel oldu var ya. Oradaki fight'ı bittikten sonra direkt çıkmaları hele ki çok güzel oldu. Buggy biraz daha hızlı arkadaşlar. Buggy ile gideceğim. Ya buggy desenim yok ya. Oyunu sil yükle yaptım. Buggy desenini indirmedim. İndireyim tekrar desenler arkadaşlar. Bazı desenlerim yok çünkü de. Abi şaka mısın? Ben geliyorum. Azrail'in geliyor aslan parçası. Oo, çok kişiler. Bot gibi sıkıyorum.
Enemy down.
Hala vuramıyor ya.
Enemy. Enemy down.
Tamam kaldı bir. Gelmiş lan. Hayırdır?
Enemy. Enemy down.
Kanka bak en çok yaptığınız hatalardan biri bu abi. Arada taktikli vereyim. Adam yakınındayken sakın takım arkadaşını kaldırmayın arkadaşlar. Yani takım arkadaşı kaldır beni kaldır beni kaldır beni diyorsa yapmayın yani. Bunları sakın takım arkadaşına yapmayın. Çünkü adam 1v1 ise zaten onun heyecanı var. Bir de siz kaldır diye heyecanla bastırırsanız gerçekten işler kötüye gider ve ölürsünüz bu şekilde. Hop.
Enemy down.
Allah Allah kahretsin. Tam zamanında diğerini öldürdü ya. Niye öldürdün kanka? Onu da ben vursaydım. 22. kill. Son 4 kişi kaldı. Onları da vursak 26 kill. Siz kime sıkıyordunuz ki burada? Allah Allah. Ben sizi bulacağım oğlum. Dur dur. Tepeye çıkayım da öyle kapışalım. Dayı vuramıyorum. Bari bir tane tuttur lan. <laughs> Bari bir tane tuttur lan. Groza ile oradan denemezsin be. Selamun aleyküm. Ben geldim aga.
Enemy.
Bir saniye bir saniye. Oy fındık.
Enemy down.
Gel dayı sen. Sen de gel bana. Amacım bu değildi abi.
Enemy down.
Amacım havada zıplayarak gelmekti ama yanlış oldu. Kar 98'den alacağım arkadaşlar. Dur dur lan dur oy oy. Ne yapıyorsun lan? Yavaş. Lan abi yemiyor ki. Ne yatmış oraya? Tut. Ha yedi lan. Tut. Lan oha. Nereye kayboldu lan? Allah Allah. <laughs> Neyse bizi ilgilendirmiyor. Biz şu arabayla alana doğru oynayabiliriz arkadaşlar. Aa iniyor. Kankam tutar mısın? Yok abi yok. Kar 98 bana göre değil. AVM adamdır. M24. Tamam. Son iki kişi kaldı. Bir tanesi orada. Diğeri nerede bilmiyorum. Selamun aleyküm. Ben geldim. Bir dakika bir dakika. Bu farklı lan. Gel abi.
Enemy.
Hayır. Kör oldum.
Enemy down.
Bugün değil aga. Bugün değil. O gün bugün değil. Bu arada bu tepede yatan adam değildi. Bunun kamuflajı var. Diğerinin yok. Aa dur. Diğeri de geliyor lan. Bir git döneyim bekle kanka. Ne olur ne olmaz. Yakın fight'ını görmedim. Bomba atayım mı lan buna? Dur ses kasarak bomba atacağım. Evet. <laughs> Patladın. Yazık.
Enemy down.
Garip oldu be. Güzeldi arkadaşlar. 26 kill almışız lan. Bayağı kill almış. 26 kill 2800 hasar. Bence güzel bir maçtı arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda gameplaylerin devamı için aşağıda video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki gameplay videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.